Bize gerekirse benim yanımda
Herkese günaydın. Serumunu taktırıp kampa gidenler var aramızda. Hastayım ama kampımı da yaparım diyorlar. Boncuk, tonton, Tontiş, Tonti, Arda, Oğluş, Arda, Barış, Evet. Niye döktün ekmekleri oraya? Ha? Çeto. Herkese merhaba, yeni bir vloga hoş geldiniz. Bugün hafta sonu Frig yolunda yürüyeceğiz. Tuğlaları çekmeyelim. Şimdi arkadaşların toplanmasını bekliyoruz. Daha sonrasında yürüyüş bittikten sonra Emre Gölü'nde e, gece kamp atacağız. Hava bayağı sert. Bakalım sabaha kadar donacağız mı, donmayacağız mı göreceğiz. Daha sonrasında ertesi gün diğer rotayı yürüyüp yürüyüşümüzü tamamlayıp Ankara'ya geri döneceğiz. Yol üzerindeki manzaralar gerçekten görülmeye değer. Hadi hep beraber gezelim. Burası bir kanı yolu olduğu için bunlar da kanının izleri, eski izler. Kuçular! Çiş mi yapıyorsun? Kuçular! Sizi buraya mı attılar? Bunları buraya mı atmışlar? Nasıl barınıyorlar? Tereyağlı şey. Tatlış. Ya bunlar cins köpek. Yağmur is coming. Görüyorsunuz Frig yolu eski bir ticaret yolu ve günümüze kadar kalmış kanı izleri. Kanılarla buradan Kütahya, Eskişehir ve Afyon arasında bir yol var. Daha da uzanıyor mu bakmam lazım. Bu şekilde kanılarla bu yolu kullanarak ticaret yapılıyordu.
Fotoğrafçılar için de güzel bir yer. Bakın. Biliyorum, bir abi de kullanıyordu ona. Hı hı. Ali Baba ve Kırk Haramilerin kapısına da geldik. Mağara kapısı kapalı ama galiba. Bakayım. Evet, çalsak açılacak mı ki? Kapalı. Bir vurayım mı gidip acaba? Yok ya, kapı açıkmış, gidiyoruz. Abi sıcak da olur, buraya mı yerleşsek? İki artı bir falansa. Bir de içeriye bakalım. Galiba burası bir mezar odası. Ev değil galiba. <laughs> İçimden bir his öyle diyor. Evet. Aynen. Aynen. Dört kişilik güzel bir mezar odası. Buralar, buralar mezar odaları. Rüzgar İnip arkadaşlara yetişeceğim. Arkadaşlar sesim geliyor mu bilmiyorum. Kulaklığı evde unuttum. O nedenle böyle direkt konuşuyorum ama rüzgar da bayağı var. Hafif de kar yağıyor.
Hepimiz malum yasaklardan bayağı bir sıkıldık ama mecburuz yani yetkililerin sözünü dinlemeye. Lakin Ramazan'ın da geleceğinden dolayı ve oruç tutacağımdan dolayı Ramazan'dan önceki son çıkışı böyle değerlendirmek istedim. Hava bayağı soğuyacak gece ama ilaç gibi geldi. Hava çok güzel, tertemiz. Ciğerlerime karbon monoksit şeylerin de gitmiyor olması gayet güzel. Bir canlandım resmen. Ah, bu zor günler de geçer inşallah. Hep böyle güzel günlerde vloglara devam ederiz. Ama şimdi tedbire devam. Ee, izinli geldik. Valilikten izin alınarak böyle faaliyetler yapılabiliyor. Merak ediyorsanız. Zaten gece konaklamalar bireysel çadırlarda yapılıyor. Ee, sadece otobüs yolculuğu var. Onda da maskeyi çıkarmadım. Vallahi mutluyum. Doğada olmak insana mutluluk getiriyor. Şu süreçte daha da çok bunu öğrendim. Zaten de seviyordum ve biliyordum ama çevremizi kirletmeden, bozmadan daha çok doğada bence vakit geçirmeliyiz. Bakalım otobüs. İşareti gördük mü? Ne demek? Frig yolu da işaretlenmiş. Yani yolunuzu kaybetmezsiniz. Şöyle yapalım. Yoldan en tatlı geldi bana ya. Sokağa salınınca herhalde her şey güzel geliyor. Otoyol bile güzel. Otoyol değil de normal yol bile güzel geldi yani. Peyzajlı bir yol. Perspektifli. Bakın karşıda da var bu oluşumlardan. Mezarlar, evler, hepsi bir arada komple. Yukarıya atmışlar, görmezler belki diye buraya da atmışlar işareti. Aa, bu da manzara güzelmiş. Aa, göle gelmişiz. Emre Gölü. Kamp alanımız. Her su birikintisine Emre Gölü salmayalım. Burası değilmiş. Yanlış alarm. Burada bile bebek bezi atmışlar. Her yer bebek bezi ya. Buralara bile. Yola devam. Çok güzel manzaralardan geçiyoruz. Rota çok güzel. Soğuk falan önemli değil artık.
Peri bacaları gibi. Yaklaşalım bir de oradan çekelim.
Beni de sen videoya
Geçin geçin. Herkes çok şen. Manzara çok güzel. Yazlı gittim, şen geldim. Tırıp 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 tırıp. Ah. Lay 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 lay. Lay lay lay. Lay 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 lay. Lay lay lay. Yukarıda bir tane mahsur kalan var. <laughs> Yardım lazım mı? Oo, karşısı da dolu ya. Burası ne güzel bir yermiş ya. Şuranın güzelliğine bakın. Her yer kaya. Ama tırmanış için uygun değildir herhalde. Bunlar kireç kayası. Burada dere açılıyor. Arka taraf yürüyün. Arka taraf yürüyün. Oo. Çadırımın yerini buldum ama burada kalmıyoruz. Orada güzelmiş. Abimiz de dağ keçisi. Videoya çekiyorum seni abi.
İnce Mehmet.
İnce Mehmet, uzun Mehmet, dağ keçisi Mehmet. El salla Mehmet. Heh. Tamamdır. Ay, küpe arayacağım diye. Şöyle. Kızlar da geliyor.
Su yolu. Her yer taş kaya. El salla var. Bu da egzantrik rehber. Arkadaşlar da egzantrik istiyormuş. Kar yine başladı her yer. Taş kaya. Her yer taş kaya görüyorsunuz. Kar da yeniden başladı. Arkadaşlar da geliyor. Yola devam. Çan seslerine kurban oluyorum resmen. Köpekler de hava verdi onlar. Kuzulamışlar mı? Yok. Kuzulamamışlar. Fotoğrafınızı çekebilir miyim acaba? Çok güzelsiniz. Şu çok güzel. Vay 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 vay.
Güneşli havada kar yağıyor. Kar yağıyordu. Nerede bilmem ne vermişler. Uçuyorlar. Yürüyüşe devam. Aha, tepemizde bir taş var. Hey yo. Adeta Teksas. Yürüyüş rotası için çok güzel bir yer. Rehberimiz kızıyor ama.
Biraz acele edelim lütfen. Çok güzel yerler var biliyorum, farkındayım. Ama yeteri kadar bir çekelim, sonra devam edelim.
Şu güzelliğe bak ya. Texas, Texas. Sakin duramıyor yazık ya.
Böyle aç bir parça.
Ne var çantada?
Bir parça.
Kruvasan mı?
Parça arıyorum ya. Parça arıyorum.
Sizde var mı ekmek falan bir şey?
Bende şekerli var ya hayvanı.
O ver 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 bir şey olmaz.
Yok yok gözümüzü şey yapar. Şeker, çikolata.
Ya bu sokak hayvanı al. Ha çikolata olmaz. Yok yok şurada ekmekler.
Ben de güzel. Ekmek vardır daha başka şey yapıyorum.
Niye vermeyeyim şey?
Kendime
Bir de kırık kırak gibi bir şey var, onu da yiyemez.
Ha pardon.
Ha bunlardan yiyemez.
aç hadi madem ekmek var bana kalsın.
Ay çılgın. Annem kocaman yutuyor ya. Heh.
Tamam canım, teşekkürler.
Bugünkü sevap, sevap pointi de buradan aldık.
Kıyamam ya. Kemik vardı. Ay,
Bir başka bir şey yok vallahi ya. Bobiş. Bobiş gidiyor dört nala. Gel koş. Bobiş gel. Gel gel. Şşt. Gel Bobi. Bobi dur. Seni çok sev. Gel Bobi. Al al al, al oğlum. Al, al. Tamamdır. Zar. Bakın. İnşallah o göl bu göldür ya. Daha bir göl daha yürüyecek canım kalmadı. Soğukta donduk. Göl de bayağı büyükmüş. Emre Gölü.